Merhaba arkadaşlar, ben Burak Durak, yayına hoş geldiniz. Ee, öncelikle bir kısa özürle başlayayım. Ee, bir süredir yayın yapmıyorum. Ee, YouTube yayını çekmedik, çekmedim daha doğrusu. Bunun da bazı sebepleri var. İşte bilen biliyor, iş değişikliği oldu. Ee, oraya bir adaptasyon süreci var. Ee, yoğun da bir ortamımız olduğu için hani enerji bulamadım desem herhalde doğru olur. Ama yani biraz kaçtık aslında ödevden. Bundan sonra düzenli yayın yapmaya gayret edeceğim. Bu konuda siz de bana destek olursanız, hoş insanlar çok motive edici mesajlar atıyor. Yani yorum yaparsanız, işte beğeni tuşuna basarsanız ve abone olursanız ben daha da çok motive olurum. Bu yayınların da arkası gelir. Şimdi bu hafta konuşacağımız konu bir tasarımı çalmak. Şimdi kulağa biraz tuhaf geldiğinde farkındayım. Hatta gayri etik geldiğinde de farkındayım ama çalmaktan kastım o değil. Ee, ünlü ressam Picasso'ya atfedilen bir söz var. Ünlü bir, anonim bir söz var ama Picasso olduğu söylenir. Ee, şey diyor adam, e, vasat sanatçılar bir fikri kopyalar, taklit eder. Dahiler ise çalar diyor. E, ben, ben bu sözü çok duyduğumdan beri çok hoşuma gitmişti. E, çünkü e, tersine mühendislikle ilgili de çok çalışma yaptığımız için hani o e, günlerde olaya yaklaşımımız tabii genç, daha genç yaşlarımızda, hatta bu yaklaşımın biraz yanlışlığı, bu tabii tecrübelendikçe e, yıllar sonra e, anlıyorsunuz. Ve işte Picasso tam da o noktada bu sözü karşıma çıkmıştı. E, evet dedim ya, hani adamın ben ne demek istediğini çok iyi anladım ne demiştim. E, işte adam tabii çalmaktan kastı şu. E, e, bir fikri, bu bir fikir olabilir, sanat eseri olabilir, bir e, ürün olabilir, e, bir tasarım olabilir, hatta medeniyet inşası olabilir, hatta anayasa bile olabilir. E, ancak ve ancak e, o, o fikre, o şeye veya e, yaratıcısı kadar hakim olduğunuzda ortaya bir fark yaratırsınız, bir, bir fark ortaya çıkar. Yoksa taklit etmekle bir e, artı değer yaratamazsınız. Ancak vasat olursunuz aslında. Ki Picasso'nun da aslında söylemek istediği şey buydu. E, mesela medeniyet inşası konusunda, bir medeniyeti taklit etmek konusunda hani Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin erken yılları da ne kadar başarılı oldu bence tartışmalı. Hani biz Batı medeniyetini ne kadar iyi, medeniyetin inşasını, bir medeniyet tasarımını veya diyebilirim, ne kadar iyi tırnak içinde çaldık bence soru işareti. E, bunu beceren ülkeler de var, beceremeyen e, ülkeler de var. E, ben bugün daha çok hani design üzerine, hani bir tersine aslında şimdi bir fikri çalmak demek aslında bir bakış açısıyla ürün geliştirmede tersine mühendislik olarak da bunu kodlayabiliriz, algılayabiliriz ki biraz da bunun üzerine konuşmak istiyorum. Ee, peki bir tersine mühendislik çalışmasında E, ne yap, ne yapmalıyız da biz o fikri yaratan kadar, o fikri icat eden kadar, o ürünü icat eden kadar konuya hakim olup taklidin ötesine geç, geç, geçmeliyiz. Taklidin ötesine geçebiliriz. Yani bir kopyalamanın ötesine geçebiliriz. Ee, bunun e, yolu e, bence gene bu yayınlarda sıkça dile getirdiğimiz e, problem çözme paradigmasından geçiyor. E, bence işin özü bu. Yani bir fikre, bir sanat eserine, bir medeniyet inşasına, bir ürüne hakim olmak istiyorsanız, e, burada tabii bir tuzak da var. Yani ürün gözünüzün önünde olduğu için kopyalamak, taklit etmek kolay ve uygun olabilir ve basit bir çözüm gibi duruyor. Ama bu işler böyle olmuyor. Hem ürün geliştirmede bu işler böyle olmuyor, hem bir medeniyet inşasında bu işler böyle olmuyor. E, o fikri çalabilmenizin tek yolu arkadaşlar modern problem çözme paradigmasını işletmek ve gözünüzün önünde olan e, o ürünün, o üründen belki sadece gereksinim türetmek veya gereksinimleri e, türetmenizi sağlayacak doneleri aramak. Daha spesifik konuşalım. E, kopyalamak istediğiniz e, veya kopyalamak demeyelim de tersine mühendislik e, yapmaya çalıştığınız bir ürün olabilir. Bu kompleks bir ürün de olabilir, basit bir ürün de olabilir. Bence o ürünü bir yerden sonra sizin görmezden gelmeniz lazım. Yani miş gibi yapmanız lazım. Yani sanki siz bir şey, o ürünü baştan tasarlayacaksınız, tasarlamak durumundasınız. Yani gereksinim analizi yapacaksınız. Ee, bir tabii sistem şartnamesi ortaya çıkacak, dolayısıyla akabinde bu şartnameye uygun e, tasarımlar yapılacak, bunların mühendislik hesapları yapılacak, üretimleri yapılacak ve testleri yapılacak. Sizin bakış açınız sadece bu dört paradigmanın dört bileşeninde olmalı. O gözünüzün önünde olan o ürüne ise arada bir şöyle göz kanalıyla bakabilirsiniz. Takıldığınız zaman bakabilirsiniz. Hatta benim kişisel deneyimim şunu söylüyor. Tersine mühendislik yapacağınız ürün tabii elinizin altında olmalı. Hani görüyor olmalısınız onu, dokunabiliyor olmalısınız. Yoksa nasıl tersine mühendislik yapacaksınız? E, bence gereksinim türetiminde oradan çok büyük tırnak içinde malzeme e, çıkabilir, çıkar. O göze bak bakılmasında büyük fayda var. Ama dediğim gibi bence işin ruhun, e, işin özü nedensellikleri çok iyi anlamak. Yani problemi çok iyi anlamak. Gene tekrar olacak ama problemi anlamada işte o ürün veya o medeniyet tasarımı veya hatta belki bir anayasa. Doğru soruları sormanızda size yol gösterebilir. Yoksa bir şey alıp ya üretemezsiniz ki zaten aynısını. Hani şimdi ben hem başka bir yere çevireyim şeyimizi, bakışımızı. Yani bir elinizde bir ürün var. Yani bir şekilde elinize geçmiş. Hadi mekanik bir ürün olsun.
Bunu kopyalayacağız. E tamam da kardeşim elinde üretim toleransları var mı? Yok. Yani resim yok bir kere zaten. Ürün duruyor orada ama teknik resimler yok. Üretim toleransını nasıl e, belirleyeceksin? Bu ürünü yaptıktan sonra kabul testlerini nasıl icra edeceksin? Üretim metodunun nasıl olduğuna emin misin? Hani belki tahribatlı bir test yapamıyorsun da ürüne, o parçaya. Üretim metodunu nasıl belirleyeceksin? <clears throat> Ama şu insanın aklını çeler. Ya işte aynısını üretiverelim. Aynısını üretemezsin zaten. Hani böyle birebir aynısını üretemezsiniz. Öyle bir şey yok. Yani gene tolerans aslında atıf yapıyorum. Hadi ürettiniz, <clears throat> doğrulama testi nasıl olacak vesaire. Dolayısıyla hem tersine mühendislikte hem bir tasarımı çalmakta izleyeceğimiz yol bu seride çokça bahsettiğimiz ve dört adımı olan ürün geliştirme paradigması veya problem çözme paradigması ki problemi anla, çözüm düşün, üret ve test ettir. E, bu gözünüze bu gözlük e, olur ise e, ve elinizin altında olan tersine mühendisliğini yaptığınız o ürüne arada bir, hani sanki yokmuş gibi davranıp arada bir <laughs> bakarsanız, ya tabii ki arada bir, hani sabah akşam da inceleyebilirsiniz, onu demek istemiyorum ama zihni olarak, e, yani entelektüel olarak, mentalite olarak onu kopyalamak değil, onun gereksinimlerini doğru türetmeye kafa yormanız lazım. Analizini nasıl yapacağınıza kafa yormanız lazım. Üretim metoduna kafa yormanız lazım ve tabii ki doğrulama testlerine kafa yormanız lazım. O yüzden tersine mühendislik öyle gözün, görüldüğü gibi kolay bir iş değildir. Sadece kopyalayınca ne olur? Ortaya çoğunlukla pek iyi bir şey çıkmaz. Yani düşünsenize şimdi hani e, neden senini bilmediğiniz pek çok mekanik veya elektronik neyse unsur var. Hani adam bir yere bir radyo saçmış, nedenini bilmiyorsunuz. Bir yer size fazla kalın geliyor, nedenini anlamıyorsunuz. E, böyle ortaya çıkan ürünler hani işte çakma dediğimiz belki de e, düşük kalitede, e, düşük güvenilirlikte ürünler olur. E, bir medeniyeti, bir medeniyet inşasını çalmakta aslında tırnak içinde. <laughs> Hadi ödünç almak diyelim. E, orada da aynı e, şey var. Aynı gene ikilem var. Yani hani işte biz, biz de aslında Osmanlı'dan gelen de bir şey bu. Ta Meşrutiyet'ten başlıyor. Yani medeniyeti çalamadık, Avrupa medeniyetini taklit ettik. Yani dedik ki işte bir başbakan şey var, hadi bizde de olsun. İşte bir eğitim bakanlığı kurmuşlar, işte banka kurmuşlar. Hepsini işte biz de kuralım. Ya baktığında bütün kurumlara işte biz de sahiptik. Yani geç Osmanlı döneminde veya erken Cumhuriyet döneminde yani Avrupa'daki bütün kurumlar burada da vardı. Yani tabii Türkiye'ye de baz almak durumunda değiliz. Hani bir sürü bir sürü başka ülke de var. Arjantin'de bence çok farklı değil bu noktada.
E ama onlar gibi işlemiyor. Yani oradaki o sağlıklı işleyiş yok. Neden bu oluyor? E çünkü siz sadece kopyalıyorsunuz. Ama nedenselliğe kafa yormuyorsunuz. En başta yapılan bence hata bu. Yani e, şimdi olayı teknikten biraz <laughs> tarihe doğru kaydırıyoruz ama yani <clears throat> ikinci Mahmut'tan beri, hatta belki üçüncü Selim'den beri yapılan e, hata buydu bence. Yani nedenselliği tam anlamadan e, bir kurumu alıp bir tane de tabela asıp e, önüne e, yapınca bunun olacağını e, sandık. Ama o kurumun veya o tasarımın e, nedenselliğini, gereksinimlerini tam olarak e, anlamadık. O tasarımın ya da o kurumun nasıl denetleneceğini tam olarak e, icat edemedik belki. E, ve işte günün sonunda e, Batı dünyasının dışında kalan hemen bütün ülkeler neredeyse e, az veya çok bu tip defolarla bugünlere kadar geldi. Evet, bu haftaki e, yayında e, bu kadar. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar.